Hepinize merhaba Killer'lar. Bugün Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ama ve lakin neden buradayım, neden YouTube'dayım diye sorgulayan birkaç arkadaşım illaki olacaktır. Ee, nedeni ise bu yeni bir kod gel e, kod geldi. Şey veren, neydi onun adı? E, rozet veren. E, bu rozeti alacağız bugün sizlerle. Ondan sonra biraz Edgar kazacağız. Bakın e, şurada gördüğünüz link, açıklama kısmına koyacağım linki. Lan yeter, daha işaretlemiyor. İşaretleyemiyorum. Ha. Bu linki açıklama kısmına koyacağım. Bu linkten yeni rozet alabilirsiniz. Bakın linke tıklıyorsunuz şu şekilde. Size sitesine atıyor hemen Brawl Stars'ın. Ödül ala basınca otomatikman Brawl Stars'a gireceksiniz. Hemen girelim. Bakın ödülü almak şimdi almak istiyorsunuz diye bir mesaj verecek size. Ala basınca bende var şu an. Vermiyor. Ee, işte bende var diye vermedi. Bu rozeti verecek size. Şu şu anki rozeti. Bu rozeti ücretsiz alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ve şimdi bugün Edgar biraz kazacağız ama ve lakin oha lan. Kulüp on dört hediye olmuş. on numara. Bu arada kırk iki kademe yapmıştım. En son bayağı bir eksi yedim. Bu yüzden biraz ka e, kasacağım. Kasabildiğim kadar. Şimdi hediye taşıma. Bunu var ya, bir dakika. Hızlı bir karakter ya da Mortis'i seçeceğim, bir dakika. Aklımda yine bir şey var. Max de seçtiğine göre adam ultisiyle beni hızlandırabilir. Hemen bir de başladı. Da oğlum bu ne biçim doğma yeri ya? Adamların komple önü açık doğma yerine bak. Aha. Gel buraya. İçinizden geçtim sizin. Abi dur. Bekle. Yeneceğiz. Gel lan buraya.
Adamda hiper varmış, daha bende hiper yok.
Fear the darkness, for Mortis is here. I'm mortified.
Ya yeter ya. Ya mesaj diye içinden geçeceğim senin.
Really evil Mortis is here.
Abi. Salak. Dur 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 bir dakika bir dakika. Hayır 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 hayır. Gel buraya. Abi herkes hiper basıyor. Ne oluyor?
Bringer of demonic doom. Dare defy me? We shall
Son anda attım derken her türlü alacaklarmış.
have so much fear. Really evil Mortis is here.
Aa oha! Canım birdi, gördünüz mü? Canım birdi.
Mischievous mayhem.
Nadir bir şey bu arada bu canının bir olması. Gel buraya. Gel buraya. Kaçmayın oğlum. Adam hiper attı.
Mischievous mayhem.
Abi yapma. Yeneceğiz. doksan dörtte kaldık. Yapma. He yendik. Kuduran. Alayın. Şu şekilde hemen. Lan! Korktum bir dakika. Süper Ender'in içinden efsanevi karakter çıktı diyordum az daha. Ne seçsem Griff seçeceğim.
Another day, another dollar.
Şu şekilde. Abi Crow'u sonunda aldık. Bir dakika, Crow'u yükseltelim hemen bir. Crow'a var da yeni bir kostüm gelmişti. O nerede o? Bu ne ya? Savaş pilotu. Kötüymüş, sevmedim. Şu şekilde ay muhafızı Crow var.
Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu şey Anka Crow efsanevi ya hani. Görüyorsunuz şu şekilde. Aslında efsanevi olması gereken bu Ay Muhafızı Crow olması gerekiyor. Çünkü ondan kat kat daha iyi. Onu söylemek istiyorum size. Hmm, bak şu varmış. Haydut Crow neyse. Hemen bir yükseltme yapalım. Abi en fazla altı. Güzel. Bir tur bu bir tur Crow'la oynayacağım. Ama Edgar'da kasmak istiyorum. Edgar yedi yüz doksan dörde düşmüş. Yuh. Şu an kırk ranka düşmüş Edgar. Ya Allah kahretsin. Zorla zor şey atlıyorum ya. Neyse.
Guess I have to be heroic.
Haydi bismillah. La ye de ağzına sıçarım ha senin. Salak kendi kaşındı. Şu şekilde yükleri de alalım. Abi Allah seni kahretsin. Ya şerefsiz ya. Neyse artı aldık en azından.
Another day, another demon.
Hemen bir Crow deneyeceğim.
Whatever.
Bu arada Edgar'la böyle oynadığım için Edgar kastığıma sonradan aşırı pişman oldum. Belki artık bir bir Crow ve Shade kasabilirim. Kasarım. Büyük ihtimal öyle yapacağım da. Ya bilmiyorum, aşırı sinirim bozuluyor. Bir maç kazanıyorum, iki maç kaybediyorum. Aga çok enteresan bir şekilde. Hmm, bunu aldık. O değil de Crow epey hızlıymış ha. Bunu sevdim bak. Epey hızlı bu arada. Aşırı şekilde hızlı bu Crow. Hoşuma gitti. E yavaşladı mı bu? Yok, bana öyle geldi.
You looking at me?
Bunu da al. Tertemiz. Danino. Danino. Allah. Selamun aleyküm babu.
Ya o mimi bilen vardır ya illa.
Looking at me?
Selamun aleyküm baba.
Get out of here.
Ya mim çok hoşuma gidiyor.
I smell a rat.
Neyse Crow kasalım o zaman. Yapacak bir şey yok. Ya da Bibi mi kassak? Bibi'nin rankı yirmi dört. Bibi ile girelim hemen ya. Bibi severiz aga. <laughs> Bibi getir bana, bir getir bana, bir getir. Ne alaka bilmiyorum. Neyse. Devam ederiz. Bir dakika. Heh. Tertemiz.
I'm a cool.
Yanlış şeyi bastım bir dakika.
Cool it.
Oha! Da var. Hayvan. Git git gelme. Git gelme lan. Hayvan gibi vuruyor. Git gelme. Bir dakika ben kaçmam gerek. Ne oluyor oğlum? Brawl çok tehlikeli bir şeymiş he. Bay bay.
Cool it.
Beleşik. O değil de beni bir salın ya. Oğlum beni bir salın. Yeter.
You made a big mistake.
Bir dakika. Sen git uzaklaş. Ya ola ya abi full geliyorlar üstüme. Üç kişi birden kovalıyordu daha demin. Neyse bir yirmi beş rank yaparız bugün. Haydi bismillah. Başlıyoruz. Allahu Ekber bismillah. Abi şu Buzz Lightyear kaldırılmalı bence, artık sinirimi bozmaya başladı. Full her maç Buzz Lightyear görüyorum.
Brilliant, Phoebe.
Zamanlama on numaraydı bu arada. Lan. Heh. Oradaki Edgar. Edgar gel bura. Edgar.
Strike out.
Tamam ben bir daha direkt Edgar'a dalmayacağım.
Pişmanım. Çok. Haydi. Abi harbi ben Edgar'ı galiba salacağım artık. Güm. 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 Hadi. Bir dakika, yanlış emoji. Yanlışı bastım. Allah! Allah canını almasın oğlum, altıma ettim, o neydi? Lan git. O ortalık beş saniyede kıyamet alanına döndü, bu ne? Altıma ettim oğlum, adam bir koydu bana. Kıyamet alameti birinci formu gördük daha demin. <laughs> Tövbe tövbe. Of, şöyle on bin can. on numara. Get la sen. Sen get la. Oğlum gel lan buraya. Şurada Hank var. Şişir şişir. Hank'e şu şekil bir şey yapacağım. Olmadı, kaçıyor çünkü. Selam. Hehe. Tertemiz. Şimdi teke tek atacağız. Hesaplaşmaya kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, Otis. Abi Otis'in sonuna Tik karakterinin şeyini ismini ekleyince ne oluyor? Otistik. Bunu bir tek ben fark etmemişimdir yani. Eminim buna. Artı on hop yirmi beş kademe. O değil de bence kademesi az olanları kasalım ya. Ben Bibi'yi kasıyorum ama. Özellikle Crow'u kasmak lazım. Oh, that's my Crow. Aa, boynum. Boynumu çıtlattım acı. Karl'ın göze bak la, o ne öyle? Şey görmüş gibi tövbe tövbe. Rüyamda, rüyamda görsem altıma ederim.
My mind is clear.
Bak şimdi. Taktiksel ikisine birden hasar vereceğim. Gördün? Bak git. Oğlum gideceksin lan buradan.
I always get my mark.
Hehe.
Let's settle this beef.
Allah! Gel gelme. Gel lan. Onlar benim. Kaçıyor.
Hey, watch out! Hey!
Ya abi. Griffon öldü ne olur he. Neyse ilk üçe girmişiz, kolay. Devam. Yeni savaşçı edin, edinmek toplam kupa sayısını art... Ne? Anlamadım. Bu arada yakında on bin kupa olunca efsanevi açacağım. Onu YouTube Shorts'ta paylaşacağım, haberiniz olsun. Shorts halinde atacağım. Video olarak at, hem video olarak atacağım hem de Shorts belki, bilmiyorum. Ya video atarım ya Shorts atarım, belli değil. Haberiniz olsun yani.
I'm walking here.
Alayım ben şunu, bay bay. Hop. Grey. Gri.
I always get my mom.
Allah. Messi var. Abi ultisi var. Ultisi var. Çok yaklaşmamam gerekiyor. Bir dakika. Ultisi varmış. Şimdi gördüm. Kaçıyor ya. Kaç. Kilimi çaldı. Bekle, senin içinden geçtim Nita.
Hey, watch out! Hey, you clipped me.
Evet, Nita benim içinden geçti. Ya neden? Neyse. Hop, iki kademe. Tertemiz. Haydi devam. Kaç kupa oldum acaba lan? Neyse. Şu düşük kupalardan oynayıp kupamı on bin yapacağım en yakın zamanda, onu söyleyeyim. Belki bugün bile yapabilirim yani. on bin kupa. Bugün yaparım on bin kupa. Haberiniz olsun. Da oğlum bu iki saattir kıramıyorum ha. Şükür. Öldü. Öldü. Tak.
Sleeping with the fishes.
Dedim.
You looking at me?
Abi Allah kahretsin, ben bir daha o taktiği denemeyeceğim.
I'm walking here.
Oğlum doksan yedi canla kaldım. Helal bana. Chester mı? Bir dakika, Chester'a kaldık.
I'm walking here.
E ben buradan vururum ki sana.
Selamın aleyküm. Ne? Neyse artı sekiz kupa güzelinden. Abi ya. Şu şekilde bakın görüyorsunuz. Bu arada yeni karakter gelince hemen onu açmak için burada hazırda onu tutacağım. Yakında Sprout benim olacak.
Excellent aiming elixir.
Neyse. Haydi bir tur daha atarız be. Ama Shade'le atacağım bu sefer. Hadi başlayalım. Bu arada e, sinema tutkunu Shade kostümü e, ücretsiz olarak tekrar geldi. Ya bin tane mücevhere ya da yirmi dokuz elmasa alabilirsiniz. Onu da hatırlatayım. Da o nasıl Lola kostümü lan? Yılan Lola. Yanımda Ada. Hada. Çok güzel bir Türkçe sahibim arkadaşlar. Da oğlum bak. Git. Lola git. Lola git. Bak git. Yaklaşırsan hiç senin için hiç iyi olmaz. O değil de eşyayı bastık, biz nasıl yük toplayacağız? Yaklaş yaklaş. İçinden geçeceğim senin. Abi yok, ben bu Lola'dan uzaklaşacağım. Adam beni salmıyor ama. Birazdan içime klon atacak eminim. Bak dedim sana. Klon attı bana. Ee, gel buraya. Şimdi ne bak yiyeceksin? Tek yedin hem de. Oo ne oluyor? Selam. İki tane Buzz Lightyear. Abi. Merhaba. Vay, on altı kademe yaptık tek bir maçta. Güzel. Duruyordu arkadaşlar. Ya da neyse. Bugün belki büyük ihtimalle yapma ihtimalim var. Yakın ya da bir dakika lan. Şu video yirmi dakika olmuş. beş dakika daha maç yapalım bence. Benim şey yapacağım. Oradaki star hediyesini açıp böyle bitireyim videoyu. Nasıl olur? Umarım videodayken güzel bir şey çıkar. Ender çıkarsa yemin ediyorum sinirden ölürüm aga. Yapacak da bir şey yok ama pek de. Neyse.
Gel buraya. Abi ya da Rafs'a dokunma. Yacağım. Eşyası var, yok hiç dokunma. Kaç aga. Lili var orada. Lili'ye. Lili. Bir dakika. Aa, aa doğru lan, ben suyun üstüne gidebiliyordum. Abi ben kaçar. Kaçamadım. Bence şeyde oynamam. Hemen şöyle Crow'dan hemen botları kesip bence bitirelim.
Sleeping with the fishes.
Ya bir
Don't mess with my crew.
ya kostüm mü alsam lan? Ama bin tane bin sekiz yüzüm var. Alamıyoruz.
Sleeping with the fishes.
Yoksa alacaktım da.
Fishes.
Şunu alırım ben büyük ihtimal. Beyaz Crow'u. Güzel.
Sleeping with the fishes.
Neyse hemen hazır çekelim. Ee, pardon. Haydi. Bismillah. Aha gel buraya. Tak tak tak. Hop şöyle. Aa Sprout. Sprout git. Sprout. Ah hayır. Bir mermi. Hadi. Diğer sürece. Ya bak kilimi çaldı işte şerefsiz. Neyse o da öldü Allah'tan. Aa, Bismillah onu da aldık. Allah takır takır kesiyoruz milleti. Üç kişi kalmış. Şu çimlere bir kontrol. Aha birisi Clancy hem de sıfır seviye. Aa Clancy yok oldu. Aa buradaymış. Devam. Şöyle şöyle. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hadi bakayım adam ol. Yat aşağı. on dört kupa aldık bu arada.
Settle this beef.
Şöyle bir maç daha basalım hemen. Bu arada kazanma win streak olunca kupa sayısı artıyor. Bak daha demin on dört kupa aldık.
I smell a rat.
Oha ortası ne öyle? iki, dört, altı, sekiz tane yük var. He. Herkes enayi bu arada.
dört, beş, altı. Şöyle bu yedi. Lan duvara atıyormuş. sekiz, dokuz. Şundan beraber on. Lan!
Yok aşkım. Ne kadar yapacağım.
Allah Allah. Dur aha. Ya yükümü çalmış. Ben de diyorum niye on şey değilim, yük değilim.
Ya ben dün bilgisayarı düzenliyorum bağlıyorsun. Ben
Aha. on bir yük tertemiz. De oğlum şunu bir öldür ya, sinirimi bozdu.
Oyuncağım oynuyorum.
Hop. Haydi adam ol böyle. on kupa, on beş kupa aldık altı bin streak ile. Şöyle kırk üç kupa az kaldı, bir maç. Bir maç daha kazanırsak star hediyesi açıyoruz. Niye bu kadar heyecanlanıyorum bilmiyorum. Efsanevi olmasa bile. Neyse devam. Bu arada yakında iki tane efsanevi açacağım. Onu Adamda bir dakika. Onu gördünüz mü? Şeyde sol alt köşede adamda yeni gelecek Oli karakterinin şeyi vardı, rozeti vardı. Bir dakika, garip değil mi biraz? Daha oyuna gelmedi ben, gelmemesine rağmen adamda rozeti var. Garip. Hop. Abi hayır, ölme. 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 Aha o da öldü. İlk üçe girdik neyse ki. yedi win streak güzel. Aldık. Aldık. Abi ender verme işte ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bu ne? Bu ne? Bir dakika. Yeni karakter dükkana geldi mi ki? Adamla onun rozeti olması imkansız çünkü. Yo, gelmemişti. E adamda yeni karakterin nasıl rozeti var? Allah Allah. Hiç anlamadım. Ya burada bir de hiper şarj ile efsanevi star hediyesi var. Umarım hiper şarjdan Edgar'a çıkar. Hiper şarj için heyecanlıyım.
Hı.
Ee, ondan sonracığıma oyuncu simgesi var. İki efsanevi de açarken videoda shorts şeklinde atacağım. Haberiniz olsun.
Bir dakika oldu.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Tamam bakalım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.